Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni sizden gelenler serisiyle birlikteyiz. Alper göndermiş bunu. Alper'e çok çok selamlar. İlk gelen oyun iki bete Dog House. <clears throat> Bakalım neler kazanılmış, neler kaybedilmiş, bunları beklemek de bayağı bir uğraştırıyor. Oynadığımız siteler yorumlar kısmında sabittir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Güzel bir nice'ımız geldi bile. Sizler de sizden gelenler serileri için replay kayıtlarınızı gönderebilirsiniz. Telegram kanalında mutlaka bekliyoruz. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Gelmeyen üzülür, benden söylemesi. Hadi burada hiçbir şey yok. Ha, şimdi bir şeyler olacak gibi sanki. Bakalım son spin. Oh yeah, Karabaş. O Karabaş, Karabaş. Ho ho ho. Burada on bin sekiz yüz mü? Alt tarafa bakın. on bin sekiz yüz. Tebrikler. Mükemmel bir kazanç. Sıradaki oyunumuz gelsin bakalım. Neymiş? Wild West Duels. Bu da yine iki bet. Bugün düşük betlerden gidiyoruz. iki lira, bir lira, üç lira, beş lira. Daha fazlası olmadan sakin sakin küçük rakamlara alınmış en güzel ödemeleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bakalım bundan sonra yine güzel Tanju'nun gönderdikleri var. Başka arkadaşlarımızın gönderdikleri var. Güzel bir şeyler yakalarız ya bugün. Bugün güzel kazançları yakalarız, paylaşırız. Hepsi çok yakın zamanda geldi zaten. Umarım herkes son dönemde böyle güzel ödemeler alıyordur. Oho, yüz x. Çok güzelsin. İşte bu çok güzel. iki liraya, iki liraya. Ben bu rakamları elli lira, yüz lira bastığımda gelen free spinlerde alamıyorum, yeri geliyor. Gerçekten efsane kazançlar. Efsane. altı x de buradan geldi. Ufak bir şey. Son iki spin. Zaten daha ne versin oyun? Oyun daha ne versin? Hadi bakalım. Son iki spin.
Bence zaten yeterince güzel. Bu oyun zaten potansiyeli olan bir oyun. Bakalım sırada hangi oyunumuz var? Tanju göndermiş bir liraya Gates of Olympus. Göster kendini. Ay. İlk iki yüz elli kaçtı ama ha. Olsun, ikincisi geldi. Oho, yüz daha. Fena. Çarpana bak ya. Şu çarpanları yüksek rakamlarda görmek lazım. yüz lirada, iki yüz lirada, üç yüz lirada. Hadi bakalım. Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Şöyle beş yüz liradan bile oyuna girdik. Ama bu kadar çarpan göremiyoruz tabii ki de. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Şu ekranlar her zaman gelen ekranlar değil. Kamu spotumuzu da geçelim. Bu oyunları borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla oynamayın arkadaşlar. Bu oyunlar sadece eğlenmek için, vakit geçirmek için oynayın. Üzüleceğiniz rakamları yatırmayın. Kazanırsanız ne ala, kaybederseniz de vakit geçirdim deyip çıkabileceğiniz rakamlarla oynamanızı tavsiye ederiz. Oynarken de güvenilir adresleri ve bilindik siteleri tercih etmeye özellikle önem gösterin ki üzülmeyin arkadaşlar. Burada galiba Maxim geldi. Geldi mi? Gelmedi. Değil mi Maxim ya? üç bin beş yüz lira oldu. Evet. Evet. Allah Allah. Hala gelmedi. bir lira. bir lira abi, bir lira. Burada konu kapanmıştır arkadaşlar. Konu burada kapandı. Tebrik ediyorum Tanju'yu da buradan. Helal. beş bin X. Sıradaki oyunla devam. Yine iki liralık bir rakamla geldik. Farklı bir dedeye. iki yüz lira zaten basar basmaz almış. Full ekran scatter yirmi free spin. Bu oyunun maksimumi kaçtı ya? on bin miydi? beş bin mi? beş binmiş. Üstte yazıyor. Bu oyun da sevdiğim bir oyun ama seviye üçten de başladı. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Bir on beş çarpan, yirmi beş çarpan, yetmiş beş çarpan, yüz çarpan gönder. Gönder gelsin. Aha, uzatma geldi. Bu oyun da Sweet Bonanza tarzında ama o Sweet Bonanza'daki o, e, alışkın olduğumuz değil ekranlar olmadığı için çok fazla tercih edilmiyor ama bu da oynanası oyunlar arasında tercih edilebilir arada. Yani Sweet Bonanza'nın yerini her ne kadar tutmasa da Santa'da fena değil. Bence oynanabilir yani. Oy elli x kaçırdı. yirmi x geldi. yirmi kere yirmi hem de. yirmi bir kere yirmi. yirmi beş kere yirmi. Başka çarpan daha göndersene. yirmi beş nokta seksen çarpı yirmi. Bu güzel. Rakam yine iki lira. iki liraya şöyle bir bin liranın üstüne çıkması lazım bunun. O ye. Güzel. Şu an çıktı. Hadi bakalım. Daha on üç free spin var. Haydi bakalım. elli x patladı. Güzel. Max alırsa on bin ama sanki alacak gibi değil. Çok ağır aksak ilerliyor. Bir de rakam düşük. Bu dede gibi katlaya katlaya gitmediği için. yetmiş beş çarpan güzel. Kombolar çok düşük kalıyor ya. Komboların bu kadar düşük kalması bin beş yüz oldu. Aha bir uzatma daha geldi. Oo, bu oyun bitmeyecek. Bitmeyen Santa yapmışlar. Onu da gelip buraya koymuşlar. Bir elli çarpan daha seksen kuruşa mı? seksen kuruşa gerçekten ya. kırk lira için elli çarpan. Hadi hadi. Birazcık şu kombolar devam etse. Az önceki gibi yirmi beş otuz liraları görse üstüne bir de yüz çarpan atsa zaten iki bin lira falan tek turda alır. Hadi bayağı boşladı. Boş geçiyor. Hadi bakalım. Dede bıraktı oynamayı. Hiçbir şey göndermiyor. Uyuyakaldı. Yani yine de gayet güzel rakam ama bu, burada bırakmasa iyiydi. Bir daha mı uzatma geliyor? Yok artık. Gelmesin lütfen. Gelmesin, ödüyorsa ödesin. Aha son spin. Oy. Oy son saniye. on çarpı yüz bin lira. Ve kapanış. Güzel kapanış yaptı. iki bin beş yüz lira. bin üç yüz x neredeyse. Çok tatlı. Tebrikler. Meftun göndermiş bunu da. Selamlar. Sıradaki oyunumuza geçelim. Yine Tanju, yine Gates of Olympus, yine bir lira. Max mı acaba bu da? Bu Max değil sanki ya. Max olsa anlardık herhalde. Oy, ekran güzel. Burada güzel combo döner. Güzel bir çarpan. iki x nedir lan?
iki x çok düşük oldu ya. beş. Gitti boşa. elli. Oy, bu güzel. Bu renk de çok güzel. Bak bu mor yüzükle şu morların rengi çok tatlı bir renk. on on beş falan patladığında da mavi patlıyor. Ama şu yeşil patladı mı iki x de olabilir. sekiz x de olabilir. beş x de olabilir. Saçma sapan her türlü şey olabilir. Bunu da yine kanalımızın en çok takip edenlerinden o ye Tanju göndermiş. Takla kazancına bak. Of diyorum. Burada çok güzel vurmuş. Betin bir lira olduğunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. bir liraya yedi yüz otuz altı lira. Çok güzelsin be. Umarım oynayan herkese denk gelir arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi Telegram'dan bana bu tarz kazançlarınızı gönderebilirsiniz. Kanalda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bizden şimdilik, bugünlük yani bu kadar. Sizlerin de replaylerini Telegram'a bekliyoruz. Umarım sizler çok çok daha fazlalarını, çok çok daha güzellerini kazanan taraflar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.